Değerli mükellefler, şimdi sizlere daha önce alımını yapmış olduğunuz bir sabit kıymetin daha sonra ek maliyeti oluştuğunda nasıl kayıt işlemi yapacağınızı göstereceğiz. Öncelikli olarak sisteme login oluyoruz. Arkasından gider ekle elimizdeki ek maliyete ilişkin belge bilgilerini bu alana giriyoruz. 20 Şubat tarihinde ek maliyetimizin oluştuğunu varsayalım. Gider kalemleri alanında alış türü olarak normal alım, gider kayıt türü olarak sabit kıymet alışı ve sabit kıymet ek maliyet görülmekte. Biz ek maliyeti seçiyoruz. Yine gider kayıt alt türü alanına burada oluşan ek maliyetin niteliğine bağlı olarak bir tür seçeceğiz. Ofis mobilyalarımıza ait ek maliyet olduğunu varsayalım ve ofis mobilyalarının nakliye esnasında oluşan nakliye giderlerini ofis mobilyalarımıza ek maliyet olarak girmeyi planlıyoruz. Nakliye giderlerini seçtikten sonra diğer alanları tanımlıyoruz. Nakliye giderimizin 1000 TL artı KDV olduğunu varsayalım. Açıklamamızı da ekleyebiliriz. Daha sonra bu ek maliyetin hangi sabit kıymetle ilgili olduğunu buradan listeden seçiyoruz. Ek maliyeti ve sabit kıymeti ilişkilendireceğiz. Ofis mobilyalarını seçiyoruz. Çift tıklayarak bu alana getiriyoruz. Diğer kayıtlarımızı kontrol ettikten sonra satır ekle ve kaydet dediğimizde ek maliyetimizi başarılı olarak kaydediyoruz. Burada bizden tekrar aktifleştirme istememektedir. Çünkü ana sabit kıymetin aktifleştirilmesi yapıldığından ve o sabit kıymetle ilişkilendirildiğinden yeniden aktifleştirme yapmıyoruz. Aynı şekilde girmiş olduğumuz bu ek maliyetin amortisman defterimize yansımasını da izleyelim.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi nakliye giderimizi ek maliyet olarak işlem türü defterimizde görmekteyiz. Sabit kıymet kodu olarak yine ana sabit kıymet kodunun bir alt kodu olarak takip etmekte. Yine amortisman ayırmadığımız için amortisman kısmı şu aşamada henüz boş görünmektedir. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.